Bugün ilk ray kaynağını yapmakta olduğumuz Pendik Tavşantepe Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattımızda da çalışmalar süratle devam ediyor. Bu hattımız İstanbul'un şehirler ve milletler arası hava ulaşım terminallerinden birisi olan Sabiha Gökçen Havalimanı ile Kadıköy Kartal Pendik hattı metro hattı arasında raylı sistem bağlantısını kesintisiz şekilde sağlayacaktır. yedi nokta dört kilometre uzunluğunda olan ve dört istasyonu bulunan bu hatta saatte tek yönde yetmiş bin yolcu rahat, huzurlu, güvenli ve ekonomik olarak seyahat edecektir. Bugün itibariyle hattımızın tünel inşaatındaki kazıları tamamlandı. Projemizin tünel ve iç kaplama beton imalatları ile birlikte istasyon betonarme ve ince işleri devam ediyor. Bunun yanında demiryolu işleri ve elektronik mekanik imalatları da başladı. Bugüne kadar hattımızda on beş bin dokuz yüz yetmiş metre tünel kazısı yaptık. doksan bin metre küpün üzerinde de beton döktük. on dört bin beş yüz otuz altı metrelik ray montajı işinin yüzde yetmiş üçü yani on bin altı yüz yetmiş dört metresini tamamladık. Ve sıra geldi ilk ray kaynağının başlatmaya. Proje bedeli iki milyar üç yüz altmış dokuz milyon lira olan hattın inşai faaliyetlerinin ilerleme yüzde doksan bire ulaştı. Elektromekanik işlerde de ilerleme yüzde yirmi mertebesindedir. Metromuzun tamamlanmasıyla birlikte iki bin yirmi bir iki bin kırk beş yılları arasında ekonomik kazançlarımızın toplamı yüz seksen bir milyon iki yüz doksan yedi bin euro olarak tespit edilmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.